Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Oyunculuk Bölümü mezunu Özgürcan Çevik, Ankara Sanat Tiyatrosu'nda Kod Adı Keklik oyunuyla en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü alır. Başarılı oyunculuğuyla büyük beğeni toplayan Özgürcan Çevik, tiyatro oyunlarına devam ederken bir taraftan da televizyon dizilerinde rol almaya başlar. iki bin onda Ayşe Kulin'in aynı adlı romanından uyarlanan Türkan dizisinde Türkan Saylan'ın eşi Doktor Orhan karakterine hayat verir. Fatih Harbiye'de iki sezon boyunca Onur karakterini canlandıran oyuncu, yayın hayatı kısa süren romantik komedi türündeki Ruhumun Aynası dizisinin oyuncu kadrosunda da yer alır. Genç oyuncunun filmografisinde Dağ ve Başak Parlak'la oynadığı Şevkat Yerimdar gibi başarılı sinema yapımları da yer alıyor.